Ee, diyor ki hocam, bizim yaptığımız iyiliklerden ve kötülüklerden dolayı ölen anne babamız etkilenir mi? Yani işlemiş olduğumuz sevaplardan ölmüş olan anne babamıza kabirde sevap gider mi? Bizim işlemiş olduğumuz günahlardan dolayı ölen anne babamız azap çeker mi? Onlara kabirde azap olur mu diye. Müslüman kardeşlerim, esasen şöyle bir şey var. Bir insanın ameli kendini bağlar. Öldükten sonra anne babaya yapılacak olan hayır hasenat, onların adına yapılacak olan hayır hasenattan onlar istifade ederler. Onun adına sadaka verirsen istifade eder. Dua okursan istifade eder. Ee, zaten üç tane kalıcı sadaka var. İnsana fayda verecek olan bir tanesi neydi? Yed'u lehu evveledin salihin yed'u lehu. Değil mi? Dua eden salih bir evladın varsa o sana dua ettiği sürece, senin öğrettiğin ibadetleri yaptığı sürece, sen onun namazına vesile olduysan, sen çocuğuna Kur'an öğrettiysen ya da Kur'an öğrenmesi için bir yere gönderdiysen, sen çocuğuna mal mülk bir şeyler bıraktıysan, o çocuk da ondan hayır hasenat yapıyorsa, yani senin vesile olduğun ne varsa o çocukta sana sevabı gelir. Ama aynı şekilde sen o çocuğunu iman üzere, İslam üzere, güzel ahlak üzere yetiştirmediysen, e, çocuğunun gayri İslami bir yaşam içerisinde olmasından dolayı da anne baba maalesef hesaba çekilecek. Hesaba çekilecek. Ama bu her şey için geçerli değil. Yani senin her yaptığın günahtan ölmüş anne baban e, ceza çekmez. Aynı şekilde her yaptığın ibadetten sevap almayacağı gibi belli başlı ibadetlerden alır. Günah da aynı şekildedir. Ama şunu söyleyelim arkadaşlar. Bir anne baba eğer çocuğunu İslam ahlakı üzere yetiştirmezse, eğer o çocuk imandan, İslam'dan, tevhidden, itikattan uzak bir şekilde yaşarsa, daha evvel burada hutbede söyledim. Tekrar hatırlatmakta fayda var. O çocuk yarın Allah muhafaza ateşe atıldığında, cehenneme atıldığında diyecek ki ya Rabbi, önce beni bana İslam'ı, imanı anlatmayan, öğretmeyen, benim bu hale gelmeme sebep olan anne babamı at. Önce onları yak, ondan sonra onları attığın ateşe beni at. Önce anne babamı yak ya Rabbi diyecek. Bir çocuk bunu der mi? Demez ya. Dememesi lazım. Ama o gün başka bir gün. Kıyamet günü, mahşer günü bizim buradaki günler gibi değil arkadaşlar. O gün anne çocuğundan kaçacak. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ. Kişi kardeşinden kaçacak. Ve ummihi ve ebih. Annesinden babasından kaçacak. Kaçar mısın? Kaçmazsın. Ama o gün Allah diyor ki kaçacak. Ve sahibetihi ve benihi.
Eşinden, çoluğundan, çocuğundan herkes kaçacak. O gün herkes kendi derdine düşecek diyor. Kur'an söylüyor bunu. Arkadaşlar bizi bizden daha iyi bilen, geçmişi geleceği bilen, ahiret senaryosunu hazırlayan Allah Celle Celaluhu diyor ki o gün diyor hepiniz ailenizden, çoluk çocuğunuzdan kaçacaksınız. Cehenneme atılan çocuk kendisine İslam'ı öğretmeyen, imanı anlatmayan, İslam ahlakı üzere yetiştirilmeyen anne babadan şikayetçi olacak. Allah'ım önce anne babamı cehenneme at, ondan sonra beni at diyecek. Bir çocuk bunu der mi ya? Der mi? Diyecek. Diyecek. Ama hocam dememesi lazım ya. Yani evlatlık hakkına sığmaz. Kardeş o gün başka bir gün diyorum. Kur'an o günü dehşetli bir gün olarak an- anlatıyor bize. O gün normal bir gün değil ya. Çocuğuna namazı öğretmemişsin. Çocuğuna Kur'an'ı öğretmemişsin. Kız çocuğuna belli bir yaşta başına başörtü, sırtına etek, üzerine örtü taktırmamışsın. Küçüklükten onu seccadeyle buluşturmamış, tanıştırmamışsın. Kariyer uğruna, diploma uğruna kadın erkek karışık okullara göndermişsin. Kız erkek karışık okullara, kolejlere, şeylere göndermişsin, mekteplere göndermişsin. Ondan sonra aman kızımın kariyeri, aman kızımın diploması demişsin. Başörtüsü umurunda değil, tesettür umurunda değil, Kur'an-ı Kerim öğrenip öğrenmemesi umurunda değil. Sadece dünyalık düşündün, dünya bitti. Belki kızın doktor olduğu, hemşire olduğu, mühendis olduğu, avukat olduğu, savcı olduğu, filanca yerde makam mevki sahibi oldu, kariyer sahibi oldu, eyvallah. Masa başı işi oldu, kocasına kendini ezdirmedi, kendi ayakları üzerinde durdu, eyvallah. Ama ne kadar? Ölene kadar. Öldükten sonra işte asıl senaryo o zaman başlıyor. O senin belki kredi çekip okutmak için kredi çektiğin, borç aldığın, dişinden tırnağından artırıp aman okusun, aman diploma alsın, aman kariyer sahibi olsun dediğin kızın vallahi diyecek ki ya Rabbi önce anne babamı yak. Önce onları ateşe at, ondan sonra beni at diyecek. Kızım ne yaptın ya, ben senin için neler çekmiştim, niye böyle yapıyorsun? Çünkü beni İslam üzere yetiştirmedin baba. Bana imanı anlatmadın anne. Bana tesettürü öğretmedin anne. Beni namaza alıştırmadın anne, baba diyecekler. Ben size hadis-i şerif okuyorum arkadaşlar. Hikaye anlatmıyorum. Kendi kafamdan da bir şey konuşmuyorum. Kıyamet sahnesi böyle. Önce İslam, önce iman, önce ahlak, önce namaz, önce tesettür, önce Kur'an. Dünyalık ondan sonra. Dünyalık ondan sonra. Olduğu kadar. Gelip geçici ya. Dünya geçici. Kalıcı olana yatırım yapmak lazım Müslümanlar. Biz hep toprağın üstüne yatırım yapıyoruz. Toprağın altına yatırım yapan az. <laughs> Ya asıl mesele toprağın altı ya. Toprağın altı. Allah sonumuzu hayır eylesin.